Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Arsenal oynuyoruz. Ve yanımda bir arkadaşım var. İsmini söylemek ister misin?
Sen söyle, ben söylemeyeceğim.
İsmi Miran arkadaşlar. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Kat oynuyorum kat. Ay, oha, nasıl öldürdüm lan?
Kas mı oynuyorsun?
Pardon, ne katı ya?
Arkadaşlar ilk defa böyle videolar atıyoruz.
Aa, işte.
Bu arada ben de kırmızı takırım. Ben de kırmızı takımım.
Takırsın ben ya.
Ben de kırmızı takımım. Sen de öylesin. Arkadaşlar bugün Arsenal oynayacağız ve bu kadar.
Dur ya, ben başka bir şey yok zaten.
Evet, başka bir şey diyemem.
Yok, burada iyiyim.
Yok.
Tamam. Yok yok.
Ve bugün hiç Robux'lu bir şey almadık. Çünkü neden alalım? Evet, değil mi? Bugün toplam kaç video çekeceğiz? Evet, dinliyoruz. Küstün mü?
Ne?
Küstün mü?
Yok.
Niye?
Niye küseyim?
Çünkü abone olup like atmıyorlar.
Atsınlar, niye atmıyorlar?
Atmıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmazsanız Miran video sonunda üzülüyor, değil mi?
Üzülmüyor. Ama mutlu da olmuyor. Ha?
Çünkü mutlu da olmuyorsun.
Üzülmüyorum ama mutlu da olmuyorum.
Çünkü like atmıyorlar. Abone olmuyorlar.
Dere. Evet, olmaları lazım çünkü bu bir
Oyun.
Çünkü bu bir şey değil ama olsun. Tek attım.
Senin kaç kilin var? 7 kilin var. Ben kaç kil aldım? Saydınız mı arkadaşlar? Hoppa.
Benimle ben ne? Ben yokum.
Hoppa. Hop hop hop. Bu arada ben çok fena saldırıyorum he. Lan adama 20 adam Miran, adama 20 tane mermi vurdum.
Oğlum benim 9 kilimden daha fazla kilim var benim.
Adamın hepsi içinden geçti. Miran arkandayım bu arada. Boda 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 boda.
Artık değilsin.
Hı. 50 tane adamı 20 kere sıktım ya.
Benim
Bir ölüşümüz garip zaten. Adamlar binanın arkasından çıkıyor zaten. Evet. Bugün vs atacak mıyız? Atalım mı?
Nerede?
Oyunda işte. Nerede olacak?
Abi ben bunları vuramıyorum. Bu ne? Bu arada arkadaşlar yorum bu videoda, yani bu videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı ve zili açmayı unutmayın. En son ben 3 hafta önce video atmışım. Çok video atmıyordum çünkü işlerim vardı. Değil mi? Ve arkadaşlar eğer yorumlara bir şeyler yazarsanız soru cevap videosu yapacağım. Ama hiç yorum gelmiyor. Abi canım bir kalmış abi, Allah rızası için vurma abi. Oha. Bu arada bana cidden oha. Miran bir canım kalmıştı, 2 tane kill aldım. Videodan görürsün bu arada. Ve hop.
Ya ben görmüyorum bunları ya.
Abi bir tane adam ördekle dalıyor. Bu nasıl oyun ya? Abicim. <laughs> Adam bizi öldürdükten sonra ördek fırlatıyor. Yeter. Neredesin? Miran yanına geliyorum, bekle. Buradan değil, buradan değil, buradan değil. Seçtim. Ha Miran arkandayım, dur bir. Bana bak, bana bak. Dın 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 dın. Bu ne lan? Su geldi. Dın. Oo, alalım. Ya da almayalım. Ya da alalım, ya da alalım.
Maviyim ben.
Okey de.
Kırmızıyım.
Abi bu. Alo, oyun.
Ben kırmızıyım.
Mavi, mavi misin, kırmızı mısın? Evet, benim oyunum bozuldu.
Kırmızı.
Benim oyunum bozuldu. Ben bir çık gir yapacağım. Evet arkadaşlar. Ana menüye hoş geldiniz. Arsenal'e geri hoş geldiniz. Evet, profili çok saçma yapmışlar. Hayır. Sen kırmızısın, ben de kırmızıyım. Kırmızıyım. Normalde mavi olacaktım. VS atalım diyecektim. Ama mavi takım doluymuş. Yani ne bekliyorduk? Abi adam nerede? Ya bu nasıl sorun? Adamlar bize topla saldırı yapıyor ya. Biz daha tüfekle adama vuramıyoruz. Adam bize top atıyor. Aa top.
<laughs> Alın Allah'ın kafanı. Ama burada top çok fazla vuruyormuş yani onu öğrendim. Piu, çiu, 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 çiu.
Ben konuşmuyorum çünkü yemek yiyorum.
Tamam. Cips yiyorsun değil mi sen? Cips mi yiyorsun?
Yo.
Tamam boş ver, ne yediğini söyleme. Canları çekmesin. Su koy. <laughs> Adamın 50 kere vurdum. Niye ölmüyorsun abicim? Sen ne aldın? Sonsuz can mı aldın? Öyle bir şey var mı? Ben bilmiyorum, var mı ya? Bu nasıl silah? 72 mermisi nasıl var bu silahın? Küçücük silahın 72 mermisi olması ve çok hızlı bitmesi ve benim ölmem. Evet. Adama vurup da adamın hiç canı gitmemesi ve benim mental sağlığım gitmesi. Aa. Ya ölmeyin ya, yeter ya.
Ben çatıdayım. Ben çatıdayım.
Ya yeter. Hangi silahla çıktın? O bir tane silah var, ondan mı çıktın?
Pompalı gibi.
Aa, yeter. Ben adama 33 vuruyorum. Neden canı 64 kalıyor? Neden? Ölmüyor.
Tek atıyorum ya. Öldüm ya.
Sen yukarıda mıydın?
Hı hı.
Bir daha yukarı çıksana.
Çıkamıyorum ki, öldürdüm. Silah değişti.
Bana da tüfek gibi bir şey geldi ama hiç yukarı çıkamıyor. Sen nasıl yukarı çıktın?
Altıma silah vurarak
Tamam, ben de denedim olmadı o yüzden. Ya bu ne? Tur bitecek, ben daha yukarı çıkamıyorum. 5 dakika. Hadi. Bu çok hızlı gidiyor ama ya.
kaybettik.
Bu çok hızlı yürüyor. Nasıl bu kadar hızlı?
Mavi olalım.
Yok. Sen farklı takım ol, ben farklı takım olayım. Şey, hani vs atalım.
Tamam.
Playlist seç.
Ben mavi ol.
Tamam. Yok, ben maviyim.
Hı hı.
Ben maviyim. Niye mavisin?
Ben mavi rengi seviyorum.
Tamam, ben daha çok seviyorum.
Ama ben kırmızı olacağım.
Karar ver, kırmızı mı mavi mi?
Kırmızı.
Tamam, ben de kıymayan maviyim.
Selam.
Oğlum.
Her yeri bastık bu arada.
Oğlum hareket edemiyorum.
Hareket edemiyorum.
Ölmek istemiyorum.
Hareket edemiyorum dediğin biraz önce seni gördüm. Nasıl oluyor?
Öyle değil oğlum.
İki devre öldüğün için.
Oğlum ölmüyorsun.
Mutluluktan kaynaklıdır ya. Bir şey değil o. Mermiyi değiştireyim mi?
Oh! Bir tane adama 500 kere sıktım, adam ölmedi biliyor musun?
Öyle mi olmuş?
Yok, bir tane tutturamadı.
O ben olabilir miyim?
Yok, sen değildin.
Ne ara bitti?
Harbi.
Miran bizden 3-4 kill aldık. Bu ne?
Harbi. Ben sen 4 ben 3.
Şey villayı ya. Ben yine maviyim. Ya da ben kırmızıyım.
Tamam. Nom nom nom. Nom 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 nom.
Ben kırmızı olacağım ama. Aa, kimse kırmızı seçmiyor. Hadi kırmızı seçin ha.
Ben adam 68-90 vuruyorum, adam ölmüyor.
Evet, o bazen oluyor ya. Hatta bazen değil, çok oluyor.
Öldüremedim, ölmedim de.
Biraz önce 2 kill aynı anda aldım. İçinde sen de olabilirsin. Hayır.
Yemek yiyorum. Yemek yerine de mi insafınız yok lan?
Bu arada bir tane pro adam var, o bizde. Hayır. Arkaladı. Kuba alt tire. Kuba.
Dun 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 dun. Ya Kuba yeter ha Kuba. Kuba Kuba. Kuba işte.
Oğlum,
Kuba. Kuba'nın hatırına herkes öldüreceğim.
oğlum bunlar hile kullanıyor bence. Ben hareket etmeme izin vermiyor. Tek atıyor sürekli.
Senin adamlar da tek atıyor. Benim elimde minnacık bir silah var, tek atamıyor. Ama adamlar bana tek atıyor. Bak mesela beni nasıl öldürdün?
Sen miydin lan o?
Evet. Zaten vs atıyorduk kanka, beni öldür öldür. Önümdeki biraz önceki silahı sen gördün ya. 480 vuruyormuş bu arada. <laughs> Arkalandın.
Öldüm.
Benimkiler beni koruyor abi.
Oğlum nasıl sniper tek atmıyor ya?
He ya, ben de onu anlamadım ha.
Ha, öldürmüşüm.
Bruh. Seninkilerin 50 tanesi 50 kere ölmüş olabilir. Daha doğrusu 20 kere. Bizimki bu ne, otomatiğe bağladı kanka, baksana bir üstte. Baksana kanka. Bak 21 ya, bak şimdi birazdan 22 olacak.
Ben oynamıyorum ya.
Bak 22 oldu kanka. Bu adam otomatiğe bağladı, şey yapıyor bak.
Kanka ben çıkıyorum. Kanka bu video kısa oldu ama ben oynamıyorum.
Önceki video daha kısa oldu biliyor musun? 11 dakikaydı o. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.